Sarılıp yılana, ölümüne sevdim hesapsıza güzel Allah'ım. Yine bana mevsim çiçeksiz sarılıp yalana, ölümüne sevdim hesapsıza güzel Allah'ım. Yine bana hüsran, tükendim ben.
Zirve ise en üst tepede görünen yer. Şimdi yürüyüşümüze başlayacağız. Yaklaşık bir saat içerisinde zirvede olmayı planlıyorum. Belki 1,5 saati biraz bulabilir, bilemiyorum. Aslında yürüyüşe şu sağ taraftan başlayacaktık ama orada İsmet Esen abimizin <clears throat> arıları var. Bal sağıyormuş. Arı saldırabilir diye uyardı beni. Ondan dolayı yürüyüşümüze biraz daha böyle 100 metre kadar sol taraftan şu gördüğünüz istikamette başlayacağız. Ana yolumuz, yürüyüş yolumuz şu arada. Biz buradan yatay bir şekilde ana yola düşeceğiz. Patika yola düşeceğiz. Ve zirveye doğru çıkacağız. Hadi bakalım başlayalım yürüyüşe. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Evet, bizi zirveye götürecek patika yola ulaştık. Bu patika yol direkt Gala'nın zirvesine doğru gidiyor. Çocuk Kaya'nın zirvesinde Türk bayrağı var. Şöyle zoomlayalım.
Çam ağaçlarının arasında yürüyüşe devam ediyoruz. Buram buram çam ağacı kokuyor bulunduğumuz yer. Çok seviyorum böyle patika yollarda yürümeyi. Bu gördüğünüz alan arkadaşlar hep diken. Koca koca sivri sivri dikenler var burada, şu uçlarına bakın, şöyle zoomlayayım. Allah'tan ki pantolon giymişim. Yani şöyle göstereyim, pantolon giymişim. Kalın pantolon giydim. Tabii tahmin ettim diken olabileceğini ama bu kadar diken beklemiyordum. Eğer şortla falan gelmiş olsaydık halimiz haraptı. Özellikle Olukbaşı mahallesinden net bir şekilde gözüken bir kayadır bu kaya. Çocuklu Kaya ile Gala'nın arasında bir taş parçası gördüğünüz bu kaya. Karşı taraftan Karatepe, işte Olukbaşı Mahallesi, Gölet, Kapaklı mevkinden net bir şekilde gözüken bir yer burası. Bu kayanın yükseklik verilerini ben size vereyim. 1890 metre buranın yükseklik ölçüsü. Çocuklu Kaya hemen karşımız. Bazı arkadaşlar soruyorlar sürekli Çocuklu Kaya nereden çıkılıyor diye. Çocuklu Kaya'nın tek çıkış noktası şu gördüğünüz yer arkadaşlar. Bu gördüğünüz yarıktan Çocuklu Kaya'nın zirvesine çıkıyor. Başka bir yerden çıkılmıyor Çocuklu Kaya'ya. Bunu da söyleyelim. Çok tehlikeli bir yer, riskli bir yer. Ben biraz sonra Gala zirve yaptıktan sonra bu gördüğünüz yerden Çocuklu Kaya'ya çıkacağım. Daha önce de çıkmışlığım var. Bu konuda tecrübeliyim. Kendime de güveniyorum. Şu anda 1927 metre rakımdayız. Hemen arka tarafta gözüken yer Çocuklu Kaya. Hemen karşımızda da Gala ve Çocuklu Kaya'nın arasında yer alan Topaktepe var. Gala Kayalıkları ise karşı taraf. Bu şekilde alalım. Yürüyüşümüz devam ediyor. Birazdan zirveye ulaşacağız.
Buradan yatay bir şekilde geçeceğiz. Arka taraftan dolanıp zirveye ulaşacağız. Yükseklik olarak 1991 metredeyiz. Hemen hemen Çocukluk Kayağı'nın zirvesiyle aynı hizadayız. Çünkü geçen yıl yaptığım ölçümde Çocukluk Kayağı'nın zirvesinde 1991 metre olarak ölçmüştüm. Gördüğünüz gibi Çocukluk Kayağı'nın zirvesi burası. Bayrak dalgalanıyor çok güzel bir şekilde, Türk bayrağımız. Bu sene yeni cihazımızda son GPS bilgilerini paylaşmak için hem yürüyüş yaptık hem zirveye çıkıyoruz hem de ölçüm yapacağız. Çocukluk Kayağı'nın zirvesini görüyorsunuz. Olağanüstü bir güzellik var. Gala zirve yaptıktan sonra bu gördüğünüz zirveye çıkacağız. Su sarnıcını görüyorsunuz. Dönemin Roma askerleri burada su saklamışlar. Ve yine rivayete göre o suyu, burada sakladıkları suyu karşıdan balçıktan yapılmış kanallar aracılığıyla da getirmişler. Karşıda su kaynağı varmış o dönem. Tabi bu anlatılan bir hikaye, belki bir efsane, bilemiyoruz. Karamıklı mesire alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda gözüken yer ailelerin piknik yaptığı yer. Biz mevki olarak Gala'nın hemen Gala'nın zirvesinin hemen yanı başındayız. Burası zirve için son etap. Şu gördüğünüz güneşin battığı yer zirve. Zirveye çıkmak için buradan geçmemiz lazım. Evet.
Zirve için artık son metreler. Ve zirvedeyiz. Oh. Çok güzel bir panoramik görüntü var. Arka tarafta Darboğaz kasabasını görebiliyorsunuz şu anda. Şöyle biraz da etrafı alayım sizlere. Gala ismi kaleden geliyor. Dönemin Roman askerleri, Bizans askerleri burada kale kurmuşlar. Ve civar köylerin kontrolü buradaki birliklerden sağlıyorlarmış. Ondan dolayı buraya kale deniyormuş. Gala ismi oradan gelme yani. Çok güzel bir görüntü var. Şansımızdan hava bugün açık. Hafif bulutlar var ama gayet güzel bir hava var.